Merhabalar, bugün sizlerle birlikte futbol oyunu oynayacağız. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağdaki buton basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ve şimdi başlıyoruz. Şimdi ben bu oyunun ismini unuttum. Neydi lan bu oyunun ismi? Neyse. Şimdi evet, benim kadrom Firmino, Wilson falan filan işte. Şimdi arkadaşın kadrosu Alex Edino falan filan işte. Neyse. Şimdi başladı maç. <laughs> Fernandes. David, David, David. Hadi bakalım. Oo, çok güzel bir pas. Wilson, Wilson, Wilson. İçeride hiç kimse yok. İçeride hiç kimse yok. Evet. Şimdi Christina. Cristino mu neydi ismi? Şimdi aldık. Firmino, Firmino, Firmino alamadı Firmino. Alın şunu. Alsana. Al. Al. Hadi be Fernandes. Bonilla. Masi. Hadi. Ha, tamam. Aldık şimdi. Abi alın şunu. Abi. Kelly. Kelly şimdi. Oha, çok güzel. Hadi Firmino. Bastır Firmino. Ah be kaleci be. Aga be. Aha. Hadi. Hadi. Neyse. Hadi be, olmadı. Hadi bakalım. Şimdi. Lan. Hadi. İşte tacı falan çıktı işte. Hadi bakalım. Koper, Koper. Aha, Wilson, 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 hadi, hadi Wilson. Abi, aga be. Aha Wilson hadi. Hadi Wilson. Aldı şimdi Wilson, Wilson, Wilson. Wilson, Firmino be. Aga be. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz diyeceğim de takım yani mesela şunun yerini değiştirelim. Ondan sonra Mosi, bunu da yerini değiştirelim. Ya da dur bir dakika. Böyle yerine değiş. Heh. Tamamdır. Hadi bakalım. Oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Hadi. Bir de alıyormuşuz, oradan gol atıyormuşuz. Tamam, okey.
Şimdi pasımızı verdik. Çok güzel. Hadi. Ah be. Aga be. Hadi bir daha pasımızı verdik. Urme Rovaşata. Olmadı ama. Sakat kaldı oyuncu. Rovaşata yattı herhalde, sakat kaldı ondan sonra. Neyse. Hadi bakalım David. David. Aldı David. Hadi David. Firmino. Uzaklardan bir şut. Firmino. Kaleci Cristiano. Hadi. Pinto. Aha. Aha. Hadi be. Dingome. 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 Al şunu Dingome. Alın şunu. Heh. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Takımımız iyi, fena değil yani. Devam et. Hadi. Bakın bu sefer güzel goller bekliyorum. Takım. Hadi takım. Hadi takım. Neyse, bir sorun yok. Hadi işte bu. Uzak olmasa yani güzel gol. Hadi bakalım. Şimdi uzak deneyelim. Hadi. Pinto. Pinto al. Alın şunu. Al ha. Alsana. Hadi alın. Heh. Okey. Şimdi pasımızı verdik. Bir daha pasımızı verdik. Firmino. Firmino. Fena değil. Ama ben daha güzel bir goller bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi. Haydi. Abi aga be, alamadım be. Dingome. Kapta Firmino, Firmino. Hadi Firmino. Durma Firmino. Yürü Firmino. Hadi. Penta. Hadi. Firmino. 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 Hadi bakalım. Şimdi aldık. Peri. Penta, Petra. Al şunu Petra. Hadi bakalım. Rekili. Hadi alın. Heh, okey. Şimdi pasımızı verdik. Petra, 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 Petra. Hadi Petra. Durma Petra. Yürü Petra. Ronaldo Petra. Ronaldo Petra nasıl bir cümleyse. O çok güzel çalım. Pasını ver. Gol at. Offside ya.
Hadi bakalım. Şimdi pasımızı verdik. Firmino, Firmino. Firmino yorulmuş. Firmino. Aga Firmino be. Aga be. Hadi bakalım. Şimdi Petra, Petra pasını verdi Firmino, Firmino, Firmino. Firmino. Cristino. Hadi bakalım Baker, Baker. Pasını verdi. Hadi. Firmino, Firmino'ya pas atacaksın. Firmino'ya. İkinci yarı bitti arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bir transfer falan yapalım mı? Bence yapalım artık. Şimdi. Şuradan aynen. Ama bizim için 530 gerekiyor. Bizde pazarlık yok mu ya pazarlık? Evet. Şunu aldım ya. Gaman. Aldım bence. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun Gaman. Evet. Evet. Şimdi. Aga be bilir. Şimdi Gaman'ın yerine aldım. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videoların devamına gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağdaki buton basarak kanalıma abone olabilirsiniz ve tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.